Derin Mehmet, arkadaşları orada mısınız? Tamam. Temiz Süleyman, sen de orada mısın? Tamam. Namusu maaşı kadar olan gazeteciler, siz de orada mısınız? Tamam. Onurlara lafımız yok. Çakma solcular, siz de orada mısınız? Tamam. Bizim temiz sülü, tertemiz sülü, aslan sülü, kaplan sülü yardırmış böyle bir açıklama yapmış. Ama nasıl bir açıklama? <laughs> İnsanın akıl sağlığını bozacak. Fakat ben ona o aklı vereni biliyorum. Tahmin ediyorum. Özellikle strateji şu. Joseph Goebbels'ten demiştik ya. Onun en etkili maddelerinden. Joseph Goebbels diyor ki, Hitler'in propaganda bakanı. Yalan söylerken diyor, çok büyük söyleyin. Küçük yalanlara inananlar kitlece az olur diyor. Yalan ne kadar büyük olursa insanlar üzerinde etkisi o kadar çok olur. Şimdi cevap verirken <laughs> rezil olacak ya. İnsanların kafasını karıştırmak için Joseph Goebbels'ler yavrum almış fikri yaymış ortaya. Ama cahil. Cahil bilmiyor. Bir de Sun Tzu var. Savaş sanatının efsanesi iki bin beş yüz sene evvel. O ne diyor biliyor musun Sun Tzu? Savaşı kontrol edemeyeceğin alana taşıma. Ya pazartesi günü meclis açılıyor. Sen oradaki insanların eline bu sermayeyi verdin. Sana ne diyecekler? Temiz Süleyman, temiz Süleyman. Yazık ya. Vallahi yazık ya. Lan hile için ayırdığın beynini devlet için ayırsaydın. Ulan belki de kaç tane insanın intihar etmesine engel olacak başarıyı gösterdin ya. Ulan bir taraftan <laughs> oradan Berat Bey'e düşman et. Ya düşünüyorum yaşadıklarımızı. Şimdi diyor ya, kanıtlasınlar idam edeceğim. Bak büyük konuşma. Yavaş yavaş, parça parça yapacağım. Her hafta canını bir kere yakacağım. Öyle ya, sen benim dönüş biletimdin. Sen benim bütün bahislerimi üzerinde oynadın. Jokerdin. Bizi yaktın Sülü.
Görüşeceğiz ama. Ey gidi Süleyman, kaçamazsın. Daha bende neler var bir bilsem var ya, yavaş yavaş yakacağım canını. Deli edeceğim. İşte İbrahim Kalın filan demiş ya bana, mafya. Tik adam. Abdülkadir diyor ki paketleyip gel. Ulan yiyorsa sülüyle gelsenize. Niye devleti katıyorsunuz? Varsa tıpanız öyle geziyor ya aslan gibi tozu. Gelin de. Gelin de. Benim nerede kaldığımı çocuklar paylaşım yaparken eşim şeyi de görülmüş. İnternette de var kaldığım yer. Hadi gelin de. Gelin de. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Aklıma geldi ya. Bu da efsane. Bir de benim polis koruma kararım normal değil biliyorsunuz değil mi? Ben devlet büyükleri gibi yurt dışına <laughs> giderken de koruma polislerim benimle geliyordu yurt dışını gezerken. Yani ayrıcalıklıydım. Daha farklı ayrıcalıklarım da vardı benim. Sülü! Nasıl? Yaktın bizi, kendini yaktın, bizi yaktın. Ya adam gibi çıkıp olayın ertesi günü eşim açıklama yapmış. Kibarca, nezihçe. Polisi de kötülemeden eğitilmeleri gerek. Bu operasyona gelen bazı polislerin demiş. Ya devletsin ya. Lan devletin namusu olur ya. Ya deseydin ki ya bir haksızlık oldu. Bir yanlışlık oldu. Sedat Peker aranan bir kişi durumunda. Ama evine girerken çocuklarına silah doğrultmak namussuzluktur. Devlet geleneğinde yoktur. Yakacağım dedim. Dünyayı yakacağım. Kızlarım için. Gerçi kızlarıma iyilik mi yaptı, kötülük mü bilmiyorum. Düşünsenize. Bunlar büyüdüğünde kimse bunlarla evlenmez. Lan bunun babası deli derler. Kızları ağladı diye adam Esed dünyayı yakacağım dedi, yaktı. Lan bunlarla evlenilmez. Kız evde dizi izlerken gözyaşı döker. Adam görür bizi de doldurur hepimizi yakardı. Daha yeni başladık. Parça parça koparacağım etlerinizi. Ama namuslu olanlara sözü olmaz. Yapmam. Ama sen derin Mehmet. Ne kadar derine gidersen git tutacağım seni orada. Özel kalem, eski özel kalem müdürünün adamıymış polis bak. Bir de diyorum benim ilgim yok. yetmiş yaşına geldin lan, ne bu hırs? Senin yaşlı Mehmet Emir evinde oturuyor beyefendi gibi. Nedir aynı şeyin içindesin? Hala birilerine film birilerini öldürüyorum. Daha dur, o Ataşehir'deki uyuşturucu satıcısının nasıl öldüğünü anlatacağız. <laughs> Hemşerim vardı ya, masa kurdun. elli milyon euro. Öğlenin çocuğu dolaşmaya başlamış Cesaret Hanım. Sağda solda anlatıyor. Bak sana söyleyeyim ama ben de anlatacağım. Seni mahvedeceğim. Sülü, seni asla unutmam. Pelikancılar! Bak yoklamaya geç kalmayın, sınıfta bırakırım sizi. Hiçbiriniz. Lan çakma solcular. Şerefli olanlar başımın üstünde. Lan yemek parası indirimi kadar namusu olanlar. Mehmet Ağar'a övgüler dizenler. Bu deliller gelecek de yazıyla. Ya deliller gelmese de belki neler çıkacak da. Kardeşlerim, ben vallahi sağlamcı bir adamım. Siz aklınızdan geçirmeyin. Zaten inandınız, mutmain oldunuz. Parça parça koparacağım <laughs> diyorum ya. Neler yapacağım göreceksiniz de. İnim inim inleteceğim. O yurt dışına gittiğimde o beş parasız bıraktılar her şeyi. Ortada kaldım yabancı ülkelerde. Ama dava adamları pratiktir, zekidir, azimlidir. Bugünlere geldik. Bundan sonrasını da getiririz Allah'ın izniyle.